Ils ont manifesté il y a une semaine contre la participation dans le Genève 2 qui aura lieu.
Hı hı. D'accord. Konsey bu hareketler en başta Suriye'deki hareket Ulusal Konsey'e karşı yapılmıştı ve Genève 2, c'est quoi?
Genève, Genève, Genève,
Genève 2. Bilen var mı? Cenevre Konseyi.
Genève, Suisse, ah, le compromis.
Cenevre. D'accord, d'accord. Cenevre'ye ve Ulusal Konsey'e karşı ortaya çıkmıştı. Yani bu bir örnek benim verdiğim politik aktörlere ve politik biçimlere karşı bu hareketin nasıl yükseldiğine dair.
Les masses syriennes manifestent, y compris dans les zones ce qu'on appelle libérées, contre des forces, des bataillons ou des djihadistes. Donc le peuple a retrouvé qu'il a une volonté, qu'il peut imposer sa volonté à chaque fois qu'il y a une répression, une oppression.
Hı hı. Yani bunu özellikle Müslümanlık ya da cihadizme indirgemeksizin halk kitlesi kendi özgürlükçü taleplerinin ve özgürlükçü iradesinin sonuçlarını yaratmaya, yani taleplerinin karşılığını alma amacıyla büyük bir nasıl diyeyim, opozisyon, karşı çıkış yükseltti. Muhalefet yükseltti.
Le peuple, les couches populaires, en essayant, en luttant pour changer la réalité, elle change elle-même aussi en même temps. C'est un acte d'émancipation permanent.
Popüler sol hareketler bu özgürleşme hareketlerine, bu halk tabanlı hareketlere katılırken aynı zamanda kendi içlerinde de bu özgürleşme pratiğini hayata geçirdiler, dönüştüler. Yani Stalinist soldan daha kitle merkezli bir sol anlayışa doğru yol aldılar.
Ceci est le processus qui se déroule dans notre région, un processus plein d'espoir pour nous. Et je peux citer Faust, hein, le poète Faust.
Oui. D'accord.
توقفي, non, toi tu connais pas l'arabe.
<laughs>
Arrête, arrête-toi, instant, l'instant, le temps, le moment.
D'accord.
Arrête-toi l'instant, parce que tu es la plus belle.
Arrêtez, arrêtez arrêtez-toi
فأنت الأجمل.
توقفي أيتها اللحظة فأنت في غاية الجمال.
l'instant.
فأنت بغاية الجمال.
En anglais, vas-y.
Basit devam edecek.
Vas-y, vas-y.
أنا لا لا كمان.
Ouais, vas-y.
<laughs> Yeah.
Arrête-toi.
Because he run out of time.
Instant, instant.
D'accord. Moment, le moment.
Le moment, voilà. Tu es le plus beau. Parce que tu es le plus beau.
D'accord. Kendini durdur zaman çünkü sen daha güzelsin.
Yes.
Akan zamandan gibi bir Faust'tan poetik bir gönderme yaptı kendisi.
Merci.
Onu alabilir miyim ben? Şimdi Mısır'dan, devrimci sosyalistlerden Vasim konuşacak. Böyle 20 minutes.
3 minutes.
20 minutes.
20 minutes with translation, which means 10 minutes for you.
No, no. With translation. <laughs> Okay.
And what do you have to remember?
One sentence each.
One sentence at a time. <laughs> Okay.
This is all in Arabic.
Yes. No, I think the big question, as I was referring to in the earlier session, is heated in Egypt, and it's on a discursive level. The question is, was it a revolution or a coup?
Bir önceki toplantıdan devam ile şu anda Mısır'da şöyle bir soru soruluyor. Bu bir darbe miydi, bir devrim miydi?
And the answer is never neutral.
Verilen cevap hiçbir zaman nötr bir cevap değil.
If you say it's a coup, you are against what happened.
Darbeydi dersen olmuş olan şeye karşı olduğunu anlaşılıyor.
And on the other hand, there's a whole set of new discourse that is projecting the fall down of Morsi as not only a revolution, not only a new revolution, it's actually the revolution.
Öte yanda ise koca bir kesim Mursi'nin devrilmesine sadece devrim demiyor, yeni bir devrim demiyor sadece. It's not a revolution, it's not a new revolution.
It's the revolution.
You can't do that in Turkey.
<laughs> The real revolution.
Devrimin ta kendisi, devrimin ta kendisi diyen bir kesim var.
Okay. The new discourse by the government is, and it's being spread everywhere and through all means possible, is that the 25th of January wasn't really a revolution, it was some sort of chaos, but the real revolution is the takeover by the army.
Hükümetin kullandığı söylem ve giderek yaygınlaştırdığı söylem 25 Ocak, yani 2,5 sene önce aslında devrim değildi, o böyle bir kaostu. Asıl devrim 3 Temmuz bu sene.
And they are now even talking about the principles of the 30th of June revolution,
Ve hatta artık 30 Haziran devriminin ilkeleri filan gibi bir söylem geliştirmişler.
which have in the heart of them order and stability.
Ve tabii bu ilkelerin nüvesi düzen ve istikrar.
So how do we try to answer this seemingly difficult question?
Bu görünüşte zor olan soruyu nasıl cevaplamak gerek?
We have to just note that 3 days is a very, very, very long time in revolutions.
Önce şunun bilincinde olalım. Devrimler içinde 3 gün çok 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 uzun bir zamandır.
The 30th of June was definitely a revolutionary upsurge, and the 3rd of July was definitely a coup d'etat.
30 Haziran kesinlikle bir devrimci kalkışmaydı. 3 Temmuz kesinlikle bir askeri darbeydi.
And that is why, to answer the comrade who was here the last time, when we went down on the streets, we as the Revolutionary Socialists, on the 30th of June, we had anticipated this and we had been worried about this, and that's why on the 30th of June, we were saying that we are against the Muslim Brothers and against the army who were waiting in the wings.
30 Haziran'daki büyük kalabalıklarla birlikte biz, yani Devrimci Sosyalistler Örgütü sokağa çıktığımızda ne olacağını tahmin edebiliyorduk. Yani asker darbeyi tahmin edebiliyorduk. Tam da bu nedenle diyorduk ki Mursi'yi istemiyoruz ama darbe de istemiyoruz.
On the 30th of June, all the enemies of the Muslim Brothers of Morsi went onto the streets,
30 Haziran'da Müslüman kardeşlerin, Mursi'nin bütün düşmanları sokaklara çıktı.
which is a very complex and awesome phenomenon, by the way.
Bu çok karmaşık ve gerçekten çarpıcı bir olgu.
I do not know how even to begin to describe the presence of 18 million people on the streets.
Sokaklarda 18 milyon kişi olmasının nasıl bir şey olduğunu tarif etmeye başlamak bile zor.
The complexity of it, in one aspect, meant that though I believe that the majority of those 18 million were of the popular masses, were of the workers who had reached incredible heights of resistance, of the poor, of revolutionaries who held the aims of the revolution high and they understood that Morsi stood against it. There were also a great presence of counter-revolutionaries, of the upper classes. And you saw them there. Let me, if you just finish this, you saw them there because for the first time in a demonstration throughout the revolution, you see people you have never seen before. I've seen people, the ladies of the upper classes, for example, going onto these demonstrations as a picnic while having their servants with them to serve them, seriously, to put glasses and water and stuff.
30 Haziran'da kalabalığın, yani 18 milyon kalabalığın çok büyük bir kesimi devrimcilerden oluşuyordu. Grev dalgasını çok yükseltmiş olan işçi sınıfından oluşuyordu, yoksullardan oluşuyordu. 25 Ocak devriminin amaçlarına sahip çıkan insanlardan oluşuyordu. Ama hiç kuşkum yok diyor. Aynı zamanda darbe isteyen egemen sınıf taraftarlarının ve bizzat egemen sınıfın kendisi de sokaktaydı. Hatta diyor çok çarpıcı bir şey, bir kere diyor çok sayıda daha 2,5 yıllık devrim süreci boyunca sokakta görmediğim çok sayıda insan vardı ve en çarpıcısı da biz tabii bunu Cumhuriyet mitingleri falan gibi şeylerden biliyoruz. O bunu bilmiyor. Böyle çok egemen sınıf üyesi yanında uşaklarıyla su ve içki taşıyıp servis yapan uşaklarıyla gelmiş kadınlar vardı sokaklarda.
So those 18 million people, as you would expect, had people for the revolution and had people against the revolution, but all of them were against Mohamed Morsi.
Yani dolayısıyla bekleneceği gibi 18 milyonun önemli bir kısmı devrimden yanaydı, önemli bir kısmı karşı devrimciydi ama hepsi Mursi'ye karşıydı.
Mohamed Morsi's regime had failed so much and had fell actually before falling. It was so certain to the extent that I've never heard about it before, but correct me if I'm wrong. The 30th of June was the day to topple him. People were celebrating in the streets on the 29th of June.
Mursi'nin rejimi tümüyle başarısız, tümüyle aslında yenilgiye uğramış bir rejimdi. Ben hayatımda daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Daha düşmeden düşmüş gibiydi. Yani diyor, yanılıyorsam bana söyleyin, düzeltin. Ben şunu daha önce görmedim diyor. Rejim 30 Haziran günü düştü. 29 Haziran'da sokakta rejim düştü diye kutlamalar yapan insanlar vardı. Yani daha düşmeden düşmüş bir rejimdi.
Part of it was that the army and the police had declared a couple of days before that we are not going to attack the people of Egypt when they express their opinions.
Ya bu kutlamaların bir nedeni